Knight'tan Rise'a serimizin üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bu görevi yapamadım arkadaşlar. S C basacaktım. elli dokuz level'da S C de basılmıyormuş. Ben de sinirlendim. En son oyunda arkadaşıma yazdım. Dedim ki Allah rızası için bana şuradan yirmi tane Revenues kes dedim. Şimdi onu kestirteceğim. Eğer tabii kesebiliyorsa Cerberus'ta deneyeceğim ama ben denedim. İkisiyle de V S attım arkadaşlar. Mümkün değil, olmuyor. Bana bin bin vuruyorlar. Hani seri pot bassam bile tanklayamıyorum. Bu görevi kim yaptı? Hangi kafayla yaptı ve yaparken test ettim çok merak ediyorum. Diyecek bir şey bulamıyorum. Peki ama en azından biz arkadaşımızdan destek alarak yapabiliyoruz. Sizler de oyun içinden birini bulun, birini destek alın. Çünkü aksi halde mümkün değil, yapamıyorsunuz. İhtimal dahi yok, öyle söyleyeyim. Şimdi ben şu görevleri bir halledeyim. Ondan sonra üzerimizde bir nokta yediden para birikti. Ben biraz da yumurta kastım. Şöyle bin tane yumurta olmuş gördüğünüz gibi. Bunları bir satacağım. Belki elimize böyle bir artı bir artı iki en azından dümenden bir silah ayarlayabiliriz. Maksat iyi atak yapalım. Bir şeyler kesebilelim. Ufaktan farmlara başlayalım istiyorum. Exp için acele etmeyeceğim. Çünkü şu anda bu char'la exp kasmanın bir manası yok. Kassak bile belli bir level'a çıktığımızda kesebileceğiniz mob yok. Sıkıntı yani anlayacağınız. O yüzden şimdiden arkadaşlarım bana yardımcı olacaklar. Sağ olsunlar. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Yeni bir günden hepinize selamlar dostlar. En son char'ı pazara bırakmıştık hatırlarsanız. Bu arada yeni uyandım. O yüzden gözlerim, saçım, maçım. Önemsemezseniz çok memnun olurum. Sesim vesaire. Şimdi dostlar şöyle pazarı kurduk. Ee, bu arada üzerime şöyle bir üç M kadar nakit geldi gördüğünüz gibi. Basic atak ve basic defanslarımız vardı hatırlarsanız görevden gelen üçer tane. Onları sattık. İşte birkaç parça bir şey daha sattık. Şimdi tam hatırlamıyorum e, dün satıldığı için. Heartseeker'ımız gitti. Maalesef asıl satılması gerekenler satılmadı. Şöyle nakit paramız dört nokta yedi yüz abi. Şimdi ne yapacağız bu parayı, nasıl değerlendireceğiz onu gösterelim. Önce şunu bankaya bırakayım bir üzerimdekileri. Bunları daha sonra satarız. Şimdi dostlar bu parayla hemen geliyoruz buradan bir tane şöyle Earthshaker satın alıyoruz. Hemen bu itemi aldık arkadaşlar. Earthshaker ne işimize yarıyor? Oyundaki en yüksek A P'ye sahip silahlardan birisi. Sorunu menzil kısalığı. Yani menzili bir metre bu itemin. Normalde tüm swordlar, tüm club'lar neredeyse iki metreyken bu bir metre olduğu için çok kısa, kedi kuyruğu gibi. Ama safe zone'larda oynadığınız aşamalarda çok çok işinize yarayacak bir item. K S olmadığında ve safe zone'daysanız ya da direkt K S olmadığında diyelim daha doğru olur. Birini kovalamıyorsanız veya moba K S gelen bir rakibe önce vurmaya çalışmıyorsanız Earthshaker her zaman artı bir puan. Hatta belli bir seviyede Earthshaker'ın işte sekizde mesela işte Superior Earthshaker falan A P'si o kadar yüksek ki o aradaki farkı bile kapatıyor. Yani rakip sizden bir, bir defa fazla vursa bile aradaki farkı kapatabiliyor. Çünkü çok yüksek bir A P'ye sahip. Şimdi ne yapacağız abi? Buradan hemen geleceğiz. Elite Upgrade Scroll alıyoruz bir tane. Bu arkadaşlar itemi hani ucuza basmanın yolu diyelim. Hemen buradan abi şöyle tık tık yapıyoruz. Gördüğünüz gibi tık diye artı ikiye sallıyoruz abi. Artı iki oldu. Normalde biz buna Epic Upgrade atmamız gerekiyordu. Ama iki yüz K'ya bu işi çözmüş olduk. Şimdi geldik. Epic Upgrade fiyatları ne kadarmış bakalım bir. Bunu üçe atacağım. Hatta bir dörde atmayı düşünüyorum. O yüzden iki tane kağıt alacağım. Bu riski normalde almam dostlar ama şöyle bir durum var ki dört geçme ihtimali çok yüksek ve dört geçtiğinde A P'miz bayağı bir artacak. O yüzden de hani direkt hiç acımadan aslında atıyorum. üç yazın yüzde yüz yani yanma ihtimali yok. Şöyle atağına bakın yüz yirmi yedi atak oldu. Bizim elimizdeki yüz on altı. Şimdi ben bunu bir upgrade daha atarsam ne olacak? Gönderdik abi.
Harika. Hiç yormadı bak bizi. Artı dörde geçti. beşe de atabilirim bu arada. beş de ihtimali yüksek ama şimdilik yeterli. Çünkü elimizdeki son parayla attığımız için ve artı dörde geçme ihtimali çok yüksek olduğunu bildiğim için attım. Bazı oyuncularda şey var arkadaşlar. Artı dört tabusu diye bir şey var. Yani bu oyunda veya Knight'ta da var bu. Artı dörde yakmazsa artı yediye kadar götürebildiğini iddia ediyorlar. Tabii ki bu biliyorsunuz ki bir hurafe. Gerçek kesinlikle yansıtmıyor. Çünkü artı dördün geçme ihtimali diğerlerinden çok daha fazla ama artı dörde bazen böyle hani öyle itemler artı dörde yakarsınız ki bir tabu olur sizin içinizde. Bunu o yüzden anlayabiliyorum. Bunu umarım yaşamazsanız artı dörde sallarsınız. beş altı yürütebilirsiniz ama elinizdeki son parayla bunu yapmanızı çok tavsiye etmem. Şimdi arkadaşlar yüz otuz üç ataklı ve poison damage'ı aynı olan iki item var elimizde. Aralarında atak farkı oluştu. Hemen şöyle sizlere güncel atağımızı da göstereyim. Bakın bin iki yüz otuz üç, bunu taktığımda bin dört yüze yükseliyor. Burada güzel bir atak artışı sağladık. Artık görev itemlerini bankaya sallayabiliriz. Çünkü bu, bu görev itemlerle bir işimiz kalmadı. Bu arada bu bir önceki char'ın görev itemi yüz on altı ataklı. Onu da almıştım üzerime. Hani R P R'si gelirse falan yan item olarak kullanmak için. Yoksa bir işe yaradığından değil yani. Ve şimdi gelelim asıl mevzumuza arkadaşlar. Patch notları yayınlandı. İlla görmüşsünüzdür. bir artı bir etkinliği geldi. Zaten ben ne zaman çar kasmaya kalksam bir artı bir etkinliği geliyor şansıma. Gerçi Rise bunu bence iyi yapıyor arkadaşlar. Yani bu konuda övmek istiyorum Rise'ı. Çünkü gerçekten başarılı. Yani etkinlik konusunda, aktiflik konusunda çok başarılılar. Yani bunu takdir etmek lazım. Ha, oyuncuları ne kadar dinliyorlar, geri dönüşlere ne kadar cevap veriyorlar bilmiyorum. Bence tartışılır. Hani bizim şikayetlerimizi çok fazla dinlediklerini düşünmüyorum. Ama en azından şunu biliyoruz ki Knight'la kıyasladığımızda kapıları yağladık diye patch notu yayınlamak yerine kardeşim biz gerçekten bir hata vardı, bunu düzelttik. İşte bakın yeni bir yenilik getirdik. İşte B F'ye getirdik. Ne bileyim yeni itemler getirdik. Bak bu yeni itemlerde sıkıntı vardı, onu düzelttik. B F'deki yaratıkların defansını arttırdık falan gibi çözümlerle geliyorlar. Mesela B F'de muhtemelen makroya olaylara çok fazla döndü ve herkesi makro olarak tespit edemedikleri için Z almayı kapatmışlar. Mesela çok çok güzel bir ayar. Bunu Knight yapabilir mi? Yapmaz abi. Uğraşmaz çünkü böyle şeylerle. Ama biliyorsunuz ki Bifrost'ta direkt Z alıp tık tık diye atağa başlayan warrior'lar var. Bunu çözmek için ne yapmış abi adamlar? Artık mobları Z ile alamıyorsun. Elle klikleyeceksin. Bitti. Bak adam B F'de A F K bırakamayacak. Bir de row açılıyor mu bilmiyorum orayı, tam daha hiç girmedim daha önce. Ama neticede bir çözüm mü? Çözüm abi. Benim için okeydir. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? bir artı bir geldi ve çift sayılarda çalışıyor. Yani elli sekizden altmışa atacak bizi. Bu yüzden de benim bu X P'i eritmem gerekiyor. Çünkü buradaki elli milyon X P kasmak yerine buradaki seksen altı milyon X P eritip bir level atlarsak aslında yüz otuz yedi milyon X P kasmış olacağız. O yüzden şimdi geleceğiz, seri seri öleceğiz abi. Gördüğünüz gibi yüzde seksen bir, seksen diyelim biz ona. Her ölüşte iki buçuk X P gidiyor olması lazım. Yani gördüğünüz gibi yaklaşık işte kaç kere öleceğiz? otuz kere falan ölmemiz gerekecek. O da yetmiş beş yapar. Yani otuz, otuz iki falan işte. Ben bunları bir öleyim dostlar. Sizin de vaktinizi çalmayayım. Güne girişimizi yapmış olduk. Silahımızı da yalandan ayarladık. X P'yi de düşürelim. altmış level olalım. Ondan sonra biraz daha yolumuz açılacaktır. Çünkü bir artı bir geldiği için artık görevlerimiz daha fazla stacklenecek. Ha şunu da dipnot geçmek istiyorum arkadaşlar. Dungeon'dayken level alırsanız bir artı bir saymıyor. Böyle bir durum söz konusu. Bilginiz olsun, o yüzden de level'ınızı sakın Dungeon'da almayınız. Hani level düşeceğiz ya şimdi az sonra. Burada mesela bir miktar X P eksimiz kalacak. yüzde bir falan. Ona gidip Dungeon'da tamamlamaya çalışmayın sakın. Gidin mob kesin, bir şey yapın. Ne yapıyorsanız yapın, beni ilgilendirmez. Ama hani dungeon hariç herhangi bir yerde o level'ı alın ve atmış olun. Bunu yapmazsanız elli dokuza tekrar size atar. Aa çalışmıyormuş dersiniz. Daha önce yaptım.
Tecrübeli sabit. <laughs> Dostlar şöyle yaklaşık on beş dakikada istediğimiz aşamaya ulaştık. Şu anda son ölçüm yapıyorum ve elli sekize düştük. Ne kadar X P eksiğimiz var? bir nokta üç milyon X P eksiğimiz var arkadaşlar. Görev mörev var mı? Yok. Ya da dur, Narungard'da görev var mıydı ya? Bak şimdi aklıma geldi. Şöyle Narun'da bir tane bakın ha, Elder Skeleton görev var ama gidelim Narun'a. Ne uğraşacağız X P kasmakla falan ya. Hemen doğru yöne geçiyorum oradan arkadaşlar Narun'a. Narun'un içindeki herhangi bir görevi yapacağım. X P görevi bir buçuk milyon falan veren herhangi birini yapacağım. Ondan sonra altmış level olduğumuz gibi artık zaten çifter çifter atlayacağız level'larımızı. Bir sıkıntı olmayacak. En önemli nokta benim için şu skill'in açılması. Yani en azından altmış bir olmamız gerekiyor ki şu skill'i açabilelim. Şu anda kullandığımız skill rezil bir durumda. yüzde yüz elli vuruyor. Burada yüzde yüz hasar kaybımız var. Hem zaten silahımızı da geliştirdiğimiz için biraz daha A P'miz farklı olacaktır. En yakın sürede de gidip bir tane artı yedi set çıkartmamız gerekiyor kendimize. Kendimiz mi basarız, satın mı alırız o kadarını bilmiyorum ama biraz para biriksin. Gerçi birikmesine gerek yok. Bankadaki yumurtalarımızı satsak bizim için yeterli. Gün içerisinde ben zaten bir antrenmana falan giderken muhakkak pazar kurar. Onları satmaya çalışırım. Geldiğinde satılmış olursa oradan zaten devam ederiz. Şimdi ben şu görevi bir halledeyim. Teslim ederken tekrardan kayda gireceğim. Dostlar sadece X P eksiği olduğu için geldiğim Narun'da. Bakın Bladesman kestiğim yaptığım görev. Bu görevim bu bakın kırk altı level. Verdiği X P aha burada ortada bir nokta altı milyon. kırk beş level görevi. elli sekiz level'ım. Elimde çatpat bir silah var. Görev iteminden çok daha fazla A P'ye sahip. Yalandan takımın setimiz var. Sadece ölüş hızına bakar mısınız arkadaşlar? Soruyorum sadece ya. Yani şu manasını anlatabilen var mı yani? Bu ne abi? Bu kadar sürede ölüyor. Ve verdiği droplara bakın. Sanki kaşıkçı elmasını veriyor. Demişler ki defansını arttıralım biz bunun canını falan arttıralım. Kolay ölmesin. Hani millet buraya farmlamaya geldi. En azından karşında... Hemen alt kata iniyorum abi. Sıkıntı yok. Yani Knight'ı o kadar eleştiriyoruz arkadaşlar ama en azından kendi çabalarınızla yetmiş beşe falan gidebiliyorsunuz. Hatta hani görev falan olsa ona da devam edeceksiniz. yetmiş dörtte mi yetmiş yedide mi ne tıkanıyordu X P. Öyle hatırlıyorum. yetmiş beş yetmiş altı o civarda tık tıkanıyor diye hatırlıyorum X P. En azından kendi çabalarınızla bir yere gidebiliyorsunuz. Arkadaşımdan destek almasaydım şu anda o ek görev veremeyecektim. Ya da şu an bir artı bir gelmeseydi aha bunu teslim edip altmış level olamayacaktım. Yani bu normal değil arkadaşlar. Benim aşırı sinirim bozdu, muhtemelen sizlerin de başlangıçta siniri bozacaktır. İleride daha hızlı açılmasını bekliyoruz diyelim. Ben Rise'de ilk defa sıfırdan oynuyorum. Her zaman genelde cepten böyle bir iki G B destek atarak minik çaplı silah, zırh seti alarak başladım her zaman. İlk öğrenme aşaması dışında. O yüzden de çok garip yani gerçekten çok garip diyebilirim. Şimdi dostlar altmış level olduk. Bundan sonra artık Mount Race'lere girebileceğiz. elli dakika sonra Mount Race var. Bizim ana gelir kaynağımız Mount Race olacak. Çünkü benim en iyi yaptığım etkinliklerden birisidir. Hatta bununla ilgili kanalda böyle minik bir short video falan da yapmıştım. Daha önceki videolarımda da nasıl oynanacağını bahsetmiştim. Sıfırdan Rise serimizde de Mount Race nasıl oynanır isimli bir videoda çekmeyi planlıyorum. Yine bu videoda elimden geldiğince anlatacağım ama en detaylı aşamasını özel video olarak yapıp sizlere paylaşacağım. Bilginiz olsun. Mount Race'i iyi oynarsanız günde üç tane Mount Race'e katılma imkanınız daha önce vardı, söylemiştim. En azından hani iki günde bir ya da günde bir bir tane Royal Chest alabiliyorsunuz. Tabii ki bu biraz şansınıza bağlı. Etkinlik geldiğinde sizlere anlatacağım. Uzun süredir oynamıyorum. Ellerim biraz soğuk ama yapacağımızı düşünüyorum. Dostlar Mount Race'i beklerken şöyle bir tane dungeon aradan çıkartmak istedim. on beş dakika sürdü. Tabii ki hard versiyonda girdik. altmış level olduğumuz için easy'de girmiyoruz artık. Yaklaşık olarak aynı sürede bittiğini söyleyebilirim. Yani silahın upgrade ile Zorluk seviyesi denk geldi. Şimdi iki dakika sonra Mount Race var. Kaydımızı yaptıracağız ve içeri gireceğiz. O yüzden de bir bilgi vermek istedim. Aradan dungeon'da çıkarttık. Mount Race'den sonra bir tur daha dungeon atacağım ve ondan sonra arkadaşlar pazarı kurup evden çıkacağım. Ben eve dönene kadar da herhalde yumurtalarımız da umarım satılır. En azından cebimizde biraz para olur. Şu setimizi ufaktan bir upgrade'lemeyi düşünüyorum. Kendimiz mi yedi bassak, satın mı alsak bilemiyorum. Bir bakacağım, deneyeceğim şansımızı. Çünkü satın alırsak on iki buçuk M falan denk geliyor. Belki biraz daha ucuza mal edebiliriz diye düşünüyorum. Şöyle dostlar, bilmeyenler için etkinliğe nasıl dahil olunuyor? Önünüze bir ekran geliyor zaten, son derece basit. Join yazan yere tıklıyorsunuz. Ondan sonra kaydınız aşağıda yazıyor. Kaydınız başarıyla tamamlanmıştır yazıyor altta, sağ altta gördüğünüz gibi. Ve şimdi sürenin dolmasını bekliyoruz. Süre dolduğunda bizi içeriye alacak ve etkinliğe girişimizi yapacağız. Dostlar, etkinlik bizi içeriye çekiyor. Ben bu arada Mount Race'e girmeden önce sekiz ve dokuza makro tuşları atıyorum. Bilginiz olsun. Bakın şöyle göstereyim. Normalde sıfırda kullanıyorum ya. Bunun da diğer versiyonu sekiz dokuz. Sebebi ise içeride sekiz ve dokuzda atılacak yeteneklerin olması. Yanılmıyorsam sekiz dokuzdu. Yine şimdi girer teyit ederiz zaten sizlerle birlikte. Çünkü parmaklarım oraya o kadar <laughs> yetişmiyor yani. Ve sekiz dokuzdakiler önemli skill'ler bu yüzden. Şimdi içeri giriyoruz. İçeriye girerken inventorunuzun boş olmasına önem verin. Çünkü oyun içerisinde, yani az sonra etkinlik içerisinde birkaç materyal toplayacağız ve bunlar I'ya geliyor. Hani bilginiz olsun diye söylüyorum. Evet, sekiz dokuzmuş. sekiz C C, dokuzda Magic Barrier arkadaşlar. Magic bariyeriniz yoksa, speediniz yoksa etkinliği kazanamıyorsunuz. O yüzden şu ikisi en kritik. Büyüler desek sanıyorum yanlış olmaz ya da skill'ler, artık ne derseniz. Mount Race'teyken biraz F P S düşebiliyor. O yüzden de görüntüyü kapatacağım arkadaşlar. Sesli olarak anlatacağım sadece. Görüntüyle zaten bir işimiz yok. Çünkü görüntü donma falan oluyor F P S düştüğü için. Şimdi bekliyoruz arkadaşlar. Ben E bastım, bekliyorum. Sürenin dolmasını. otuz beşte açılacak burası. otuz dört oldu bakın, tık diye açıldı ve blinkimizi attık, öne doğru atıldık. Şimdi yarışa başlamış olduk. Çok önde durmamaya gayret edin. Arada bir Y tuşuna basın, böyle bir yavaşlıyor char Y'ye bastığınız zaman. Hani emekleme moduna geçiyor. Böyle bir ufak ben dur kalk yaparım her zaman. Magic bariyerimizi aldık, harika. Almamız gereken buff'lar kesinlikle Speed ve Magic bariyer. Diğerleri genelde rakiplere yetişmek istediğimizde veya bazılarını tutmak istediğimizde kullandığımız yetenekler. Kısaca tanıtmak gerekirse ikinci slow, üçüncü hız, beşinci şu arkadaşlar bana atılan. Dördüncü L R sabitliyor. Altı yine slow, yedi swap yani yerinizi değiştiriyorsunuz. sekiz C C yani atılan büyüyü siliyorsunuz. dokuzdaki de Magic bariyer. Mantığı bu şekilde çalışıyor, bilginiz olsun. Şimdi kullandıkça göreceksiniz zaten neler yaptığımı. Tamamını kaydını sizlere alacağım. Ee, bir tane N F T binek var. Şu mavi olan N F T. İki tane varmış. Bunlar arkadaşlar normal bineklerden daha hızlı koşuyorlar. Genellikle bir şey atılmazsa onlara e, dümdüz gidip birinci oluyorlar. E, ilk üç olmamız gerekiyor. İki tane bineğin olması bizim için üzücü. Bu da şu demek oluyor. Yani iki tanesi muhtemelen bir iki olacaklar. Biz üçüncüyle yarışacağız. Şu ana kadar gelen büyülerden de bunun pek mümkün olmadığını söyleyebilirim. İki tane speed, belki üç tane speed, iki tane magic bariyere ihtiyacımız var. Bunlar gelirse bir sıkıntı olmaz. Şimdi bir slow verelim etrafımıza. Taş gelecek burada arkadaşlar. Şu taşlar gösteremedim ama onlar geldi mi sizi arkaya atıyor. Yani taşın önünde kalanlar, bakın şu taşa değenler arkaya atıyor bu şekilde. İki tane swap'ımız var. Mesela şu anda herhangi bir aksilik yaşanırsa, mesela şu çocuk beni arkaya atarsa, şunlardan bir L R M R gelirse Bu adamlara yetişmek için bu swapları kullanacağım. Onun dışında şu anda herhangi bir büyü kullanmama gerek yok. Düz yol zaten burası. Genelde kötü oynayan, yani Mount Race bilmeyenler, kötü oynayanlar demeyelim. Erkenden bütün her şeyini kullandıkları için, kaynaklarını kullandıkları için genelde bir şeyler kaybediyorlar. Bakın slow bastı mesela. Speed bastığı için hemen slow verdim ve speedini sildim çocuğun. Hani kullandığınız yetenekleri karşı tarafa hamle olarak kullanmalısınız. Unutmayın ki buradaki herkes sizin rakibiniz. İki Magic bariyerimiz tatlı. Umarım speed de destekler. Şu an speed atmazsa kazanma ihtimalimiz yok gibi bir şey. Ama sadece speed atması da yeterli olmuyor. Çünkü speed'i siliyorlar arkadaşlar. Az önce benim attığım gibi. Ama Magic bariyer sizi bundan kurtarmış oluyor on saniye boyunca. Yani aslında ikisi kombolanıyor. Speed basıp üzerine Magic bariyer bastığınızda o on saniyelik speed'i tam verimli kullanıyorsunuz. Ve char yaldır yaldır koşturuyor. N F T binekleri görüyorsunuz. İkisi de arkadaşlar yardı geçti. Yani yetişmemiz mümkün değil bu adamlara. Bütün ekibin işi gücü bırakıp bir tane N F T'ye her şeyini atması gerekiyor. O zaman onu geriye atabiliyorsunuz ama her ikisine bir şey atmaya çalıştıklarında genelde ikisi de aslında o hızdan kurtulup rahatlıkla yetişebiliyorlar birinciliğe. Burada Magic Barrier basan bir arkadaş var. Bakın burada bir hata yaptı. Buradakiler Magic Barrier çalışmıyor arkadaşlar. Bassanız bile o slow yiyorsunuz. Basmayın yani. Zaten tüm ekip yiyor. Sen yemesen ne olacak? Hani mantığı şöyle oturt. Son düzlüğe kadar herhangi bir buff kullanmana gerek yok şu bufflar dışında. Çünkü Speed ve Magic Barrier'e son düzlükte ihtiyacın var. Şu an burada sen slow yemişsin, öne geçmişsin, bir önemi yok. Diyelim ki sen slow yemedin. Adamlar arkada kaldı, sen öne gittin. E Magic Barrier'in bittiğinde adamlar arkadan L R, Ice atacak zaten. Çünkü senin birinci olmanı istemiyorlar doğal olarak. Engellemeye çalışacaklar. Bu yüzden kaynaklarınızı bu şekilde bomboş harcamayın. Bakın bir örnek daha burada. Hemen şu an mesela birinci olsam ne olacak? Arkamdan illa bir şey atacaklar. Salmazlar yani size özetle. Bufflarımız kötü arkadaşlar. Çünkü kaç tane buff kaldı? Bir, iki tane buff kaldı şu anda alacağımız. O yüzden de hani artık alacağımız buff önemli değil. Burada blink atmıyoruz arkadaşlar. Nedeni şimdi göstereceğim. Bekliyorum. Bakın swaplar atılıyor. Tık swap attık. Blink'i koyduk. Bunun için atmıyoruz. Bu düzlüğe swap yemeden girmeniz gerekiyor. Genelde duvarın dibine seni atarlar. Bunu yaşamamak için de swap ve blink'i aynı anda kullanıyorsunuz. Bir ufak yavaşlayacağım. Ekip yetişsin diye uğraşıyorum. Çünkü zaten bana slow atacaklar her türlü. Gördüğünüz gibi bakın hatta durmama rağmen atıldı. Bu Ice'a bir şey atmama gerek yok. Zaten şu an arkadaşlar iyi durumdayız. Yani pozisyon olarak kötü durumda değiliz ve speedimiz yok. Muhtemelen birincilik gelmeyecek. Bu da son buff'tı. Yani şu anda son düzlüğe kadar başka buff gelmeyecek arkadaşlar. Çıkışta bir tane buff var. O da speed olsa bile muhtemelen benim birinci yapma yetmez. Ha şöyle bir şansımız olur. Önümüzdeki kişilerde Magic Barrier olmaz. Bu arada burada C C basmam lazım artık. Çok fazla çünkü geri atıyorlar beni. Son C C'de son düzlüğe saklayacağım. Önümüzdekilerde Magic Barrier olmazsa swap'la öne geçip Blink'le içeriye girebiliriz. Ama bu önümüzdekilerin tamamında bariyerin olmaması gerekiyor. Tekrar ediyorum. Oldu herhangi bir senaryoda patates. Direkt kaybedeceğiz ama ilk ona girmemiz çok olası. İlk ona girsek de bizim için yeterli aslında. Çünkü ilk ondayken kaybetme ödül alıyorsunuz. Buraya geldiğinizde bakın basmıyorsunuz Blink'i, bekliyorsunuz, şimdi basıyorsunuz. Sebebi ne? Bazı manyaklar içerideyse burada swap atıyor arkadaşlar. Hiçbir işe yaramaz. Çünkü swap attıktan sonra blink atamıyorsunuz. Her yer duvarla kaplı. Ama seni geriye düşürüyor. Ama kendisi öne geçemiyor. Öyle bir durum var. Hani o yüzden de swap atılma ihtimaline karşın tavsiyedir. Speed'im olsaydı Magic Barrier erkenden basardım ama şu an basmama gerek yok. Şimdi bassam yeterli. Burası otuz saniye bir süre zaten. Gördüğünüz gibi bütün Magic Barrier'le basıldı. Son düzlüğe saklandı. Şimdi bana bir speed lazım burada. O da gelmedi. Yapacak bir şey yok. Şimdi swap deneyeceğiz arkadaşlar.
Şu an öndekileri swap atmaya çalışıyorum. Bakın tıklıyorum sürekli. Ama swap maalesef gelmiyor. sekizinciyiz, yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi speed olsaydı şu an burada birinciydim. Çünkü üç tane magic bariyerim vardı. iki tane speed'e ihtiyacım vardı sadece. Ama oyu boyu vermedi. O yüzden Mount Race'in sadece bilgi değil şans olduğunu da unutmayın. Yani Mount Race kazanmak için bazı koşulları yerine gelmesi lazım. iki speed, iki magic bariyer geldiğinde ben genellikle birinci oluyorum. Şöyle kameramızı tekrar açalım. Mount Race'te F P S drop yediğimiz için görüntüm kayıyor. O yüzden kapattım arkadaşlar. Özetle bu şekildeydi. Sizlere de Mount Race tanıtmış olduk. Aldım. Bir tane kaybetme ödülümüz var. Bundan dokuz tane aldığımızda bir tane Royal Chest alabileceğiz. Şimdi dostlar kalan dungeon'a da girelim, ondan sonra pazarımızı kuralım. Dungeon'dan çıktı dostlar, bir şey alamadık. O yüzden şimdi bilmeyenler için şöyle gösterelim. H'ye basıyorsunuz, Merchant'a tıklıyorsunuz, Sell diyorsunuz. Sonra itemleri koyuyoruz, arkadan aratıyoruz arkadaşlar. Şöyle hatta düzelteyim bir. Fiyatı tam üç buçuk K'ymış. Diğerleri dört K'dan koymuş ama muhtemelen bu anca gider. Şöyle biz de bir coin'in altına K S L'ye koyuyoruz. Ben asla piyasasını düşürmeyi sevmiyorum herhangi bir ürünün. üç K'dan koymuş. Okey. iki doksan dokuzdan biz de yapıştıralım o zaman. Şu Dust'ın fiyatına bakalım ne kadarmış. Narun Dust dört yüz K'dan koyulmuş. üç yüz doksan dokuzdan da ben koyuyorum yine. Klasik bir K olarak ayarlıyorum dostlar. Görev itemlerini de yalandan çıkartmıştık. Belki satılır. üç beş K. Ne geldi kârdır. Özellikle bir artı bir geldiği için görev itemlerinin para edebileceğini düşünüyorum. Millet çünkü illaki X P kasacaktır. Böyle slotlara sadece görev itemi farmlamaya bile gidebiliriz bence. Bizim için ucuz yollu bir farm olur. Şöyle elimizde bir tane artı sekiz takı var arkadaşlar. Bu e, meslek yapanların kullandığı bir takı. Bunu alıp kırdırıyorlar. Şöyle bakınız, artı sekiz nerede? Bu. iki yüz K'dan koymuş. Biz de hemen altına bir K yine K S diyerek koyuyoruz. Burası bizim için beş buçuk M para yapıyor. Umarım satılır, geldiğimizde satılmış olursa bu parayı başka bir şey için değerlendiririz. Hatta hazır bakmışken şöyle Priest Leader'ların da fiyatına bakalım, artı yedisi ne kadarmış. bir nokta sekiz M'den pazara koyulmuş arkadaşlar. Bunlara bir de iki yüz elli K S T R kağıdı atacağız. Yani iki M desek on M para ihtiyacımız var setimiz için. E, o yüzden para biriktirmemiz gerekiyor. Pazarımızı kurduk. Umarım geldiğimizde hep satılmış olur. Şöyle de bir trik göstereyim. Bilgisayarınız özellikle eskiyse ve yoruluyorsa. Şunu dostlar şuradan şöyle F P S otuza kısın. Save deyin. Böylelikle daha az F P S yiyecektir. Bilgisayarınız daha az yorulacaktır. Bilginize diyorum. Şimdi ben antrenmana gidiyorum. Geldiğimde tekrardan görüşmek üzere. Dostlar eve geldim. Baktım pazarda hiçbir şey satılmamış. Direkt bankaya attım. Sizlere de göstermedim. Bir şey satılmadı yani, neyini gösterecektim. Sonrasında geldim hemen Haddar tarafına ve görevleri yapmaya başladım. Kamp üç, dört, beş arkadaşlar, burada her zaman row kuranlar oluyor otomatik olarak. Slotu aktif olarak dönenler her zaman mevcut. O yüzden görevleri taşıtarak yapabilirsiniz. Hiçbirini ben kesmedim. Hepsini gördüğünüz gibi kestirttim. Görev materyallerini de satın alırsınız pazardan. Günün sonunda bütün görevleri yapmış olursunuz. Bilginiz olsun. Tabii kesme şansınız varsa bire geçip kesebilirsiniz ama genellikle bunlar kesmesi zor moblar. Tavsiye etmem. Hemen şöyle bütün görevleri teslim edelim. Bu repeatable'ları her gün yapacağız arkadaşlar. üç milyon bir tanesi veriyor. Az önce yaptığımız beş milyon. Gloomgong var ve Undead var. İkisini de beşer M'den beşer milyondan vereceğiz abi. Şu önce ufakları verelim. X P'mizi kastık buradan abi. Şimdi Mountain, Black Mummy, Vampiric Bat'i de verdim gitti abi. Şimdi Geldik Crimson R P alacağız. Aa, yine açıldı bu. Bu her level'da mı açılıyor acaba bunlar? E ben bunu repeatable'ı az önce yaptım abi. Nasıl oluyor bu şimdi? Teslim ettim az önce. Her level'da mı acaba tekrar yapılabiliyor? Öyle bir şey mi var? Garip. Eğer öyle bir şey varsa güzel, sevdim. Bilseydim ana görevlerimi yapmazdım. O zaman önce bunları yapayım. Bunlar belli ki her görevde, her level'da veriyor arkadaşlar. Sonra diğerlerini verelim, teslim edelim. Slotlarda da bu arada dileniyorum. Mesela farm atanlara yazıyorum. Mesela işte görev itemi var mı falan diye. Böyle üç tane vardı çocukta, verdi mesela. Böyle dilenerek onları da yapacağım. Ben şu repeatable'ları yapayım o zaman önden. Böyle mantıklıymış, sevdim bunu. Hemen on S T R dağıtalım. Gidelim tekrardan abi, şunların hepsini bir taş atarak yapalım o zaman. Ya da acaba repeatable derken hani böyle sürekli seri görev anlamında mı? Hani seri seri mi yapılıyor o manada mı? Eğer öyle bir şey varsa o da iyiymiş. Bir tur yapayım, şunları bir teslim edeyim bakayım, duruma göre sizlere tarif ederim. Ben bunları bilmiyorum çünkü arkadaşlar. Hiç yapmadım. Benim çarım zaten seksen beş awake basılmış haldeydi. O yüzden bilmiyorum yani bunları. Yani mantığını tam olarak bilmiyorum. Bir tur daha yapayım bakayım. Çözeyim mantığı neymiş. Ben de merak ettim açıkçası. Dostlar şöyle taş atarak görev yapmaya devam ediyorum. Görev itemlerinde dediğim gibi slotlara gidip dileniyorum. Sağ olsunlar. Her A F K olmayan veriyor yani gerçekten. Sizler de bence isteyebilirsiniz. İlla verirler. Yani ben olsam ben de verirdim çünkü yani çok basic. Çok da seri atıyor zaten. Şöyle ki repeat görevlerin mantığını da çözdüm arkadaşlar. Yaptıkça geri verebiliyorsunuz. Yani level aldığım için falan değil. Zaten kendiliğinden verince tekrardan resetleniyor. Knight'tan yine geldiyseniz aynı mantık. Seri görevler var ya, aynısı arkadaşlar. Sürekli teslim edebiliyorsunuz. Ama şu anda zaten bizim yapmamız gereken görevler olduğu için ve bir artı birden kaynaklı olarak da sürekli görev açıldığı için öyle bir şeye ihtiyacımız muhtemelen olmayacak. Eksik kaldığı noktada dungeonlarla ve onlarla desteklersek de çok tatlı olur. Ayrıca bu görevlerin olması en çok ne zaman işe yarayacak biliyor musunuz? Eksimiz gıdım kalıyor ya böyle ucunda falan veya exp lazım, nereden alacağız? Dungeon'a giremiyoruz çünkü bir artı birden faydalanamıyorsun dungeon'da. O tarz bir durum yaşanmasın diye o görevi teslim edip mesela o aradaki eksiği kapatabiliriz. Bizim için de çok iyi olur çünkü yapması son derece kolay görevler ve X P'si de bence gayet tatlı. Onu da söylemekte yarar var. Şimdi dostlar ben bütün görevleri yapabildiğim kadar yapacağım. Maksadım yetmişe kadar gitmek ve yetmişte durmak. Onu da söyleyeyim. Niye yetmişte duruyorsun Akın diyebilirsiniz. Çünkü yetmişte arkadaşlar Lunaskar tarafındaki slotları farmlayabiliyorsunuz. yetmişten sonra oralar drop atmıyor. Bu yüzden de hani yetmişte kalıp orada biraz farmlamak sanırım fena olmayacaktır. Çünkü şu an ayın yirmi sekizi. Hadi siz bu videoyu iki gün sonra izleyin mesela, otuzunda izleyin diyelim ki. Önümüzde daha yaklaşık olarak bir hafta, hatta diğer sekiz gün dokuz gün falan vakit var aslında tam gün olarak bakarsanız. Ayın yedisine kadar devam edecek. Bu yüzden de hızlıca level alıp böyle aceleyle bir yerlere gitmemizin manası yok. yetmiş level'da bir süre kalıp farm atabiliriz. Ha şöyle bir alternatif de üretebiliriz. Bu char'ın level'ını durdurmayıp devam edebilir. Ve yan bir char yapabiliriz mesela altmış yetmiş level aralığında. Oradaki slotları da yalandan dönmüş oluruz. Hem oranın da droplarına bakmış oluruz. Hem seri için güzel bir içerik olur. Sizler de en azından hangi slotun ne kadar attığını görmüş olursunuz. Hem de yalandan farmlamış oluruz diye düşünüyorum. Şimdi lafı uzatmayalım. Ben şu görevleri yapabildiğim kadar yapayım. Zaten belli bir aşamada göstermeyeceğim size. Muhtemelen yetmiş level olana kadar da devam edeceğim. Eğer ara bir şey olursa, bir durumla karşılaşırsak muhakkak sizlere bilgisini vereceğim.